Evet, yayına gelen arkadaşlarımız hepiniz şimdiden hoş geldiniz diyorum. Bir canlı yayında daha beraberiz. Nereden katıldığınızı yazarsanız Masut Rana hi demiş. Hi, how are you? Hangi şehirlerden katılıyorsunuz yazarsanız mutlu oluruz. Biz de o şehirlere selam gönderebiliriz. Burası Amerika'da Maryland. Yayına beğeni atarsanız sevinirim. Realist ve aleyküm selam. Pınar hello demiş ve aleyküm selam. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum yayınıma gelen herkese. Brezilya, Carlos Souza. Nasılsın, iyi misin demiş Pınar. Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisinizdir inşallah. Yayına gelen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda burası Amerika'da Maryland şehri. Bir spor salonunun önündeyim. Spor stadı daha çok, stadyumu. Çocukları getirdik spor için. Allah iyilik versin. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Bakü'den selamlar demiş. Bakü'ye selamlar. Nisa demiş ki ay sohbet etmek isteyen var mı? Sesi açamıyorum. Maalesef canım sıkılıyor demiş. Bir kendini göstersene demiş. Çok böyle kendimi göstererek yayın yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Ne olur kusuruma bakmayın. Merhabalar Murat Mert. Yayınıma hoş geldiniz. Şu yanlış kelimeleri kullananlar lütfen yazmasınlar. Miami'deki kuzenime selam olsun demiş Ümit Yelgün. Malik demek istemiştin herhalde. Ben Malik. Allah razı olsun abla demiş. Usul EDBP. Derya selam demiş ve aleyküm selam. İzmir'den selamlar diyor Murat Mert. Biz de İzmir'e Amerika'dan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Hava o kadar sıcak ki. Ben de çocuklar arabada bekliyorum sıcağa girmemek için. Rıdvan Aktaş lütfen demiş. Evet, herkese bizden de selamlar, sevgiler. Yayını beğenmeyen arkadaşlarımız yayına çift tıklayarak yayını beğenirseniz mutlu oluruz. Burada akşam saati şu anda, yani daha doğrusu akşam üzeri 5.30 saat. Türkiye'de saat kaç arkadaşlar? İzmir'de 41 derece idi efendim demiş. Burada da aşırı sıcak. Hadi 41'den de fazladır herhalde. Şu anda akşam üzeri olduğu için çok hafif bir hava sıcaklığında düşüş var ama yine de çok sıcak. Evet, 7 saat fark var Amerika ile Türkiye arasında. O yüzden sizde gece, burada gündüz. Tahmin etmiştim 00.50. Evet, bizde saat 5.30. Daha doğrusu 6'ya geliyor. 5.50 oldu şu anda. Burası Amerika'nın Maryland şehri arkadaşlar. Bulunduğum yerde bir okulun önü. Burası bir lise. Lisenin önünde spor salonu. Çocuklar burada spor yapıyorlar bugün. Spor saatin onları getirdik. Ben de beklerken bir yayın açtım. Burası Amerika'nın Maryland şehri. Rabbim sizi korusun inşallah demiş. Allah razı olsun. Rabbim hepimizi korusun inşallah. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun diyorum. Evet, çocukları almak için geldik. Daha doğrusu getirdim. Bekliyorum şimdi arabanın içerisinde. Onların spor saati bittikten sonra da alıp eve götüreceğiz. Verelim kral. Minecraft kralı. Hemen bugün kimseye vermedik moderatörlük, sana verelim.
Şimdi mavi gözükeceksin tekrar. USA'da çok Türk var mı Amerika'da diyor Deniz. Çok var. Evet, gerçekten çok var. Abla, Amerikalılarla aran nasıl? Restoran işletmeciliği yapıyoruz. İster istemez herkesle aramız iyi ama burada Türklere karşı çok iyiler. Yani öyle herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Rica ederim Minecraft kralı. Artık sen de bir matadorsun artık. Yayınlarıma geldiğinde mavi gözükeceksin. Yabancılara karşı iyiler. Biz herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Uzun zamandır buradayız. Ben Trabzonluyum. Sena Ertekin. İnşallah Murat Met, herkes iyi olsun. Herkes mutlu olsun. Temennimiz o. Trabzonluyum, Karadenizliyim Senacığım. 11 yıldır da buradayım. 11 yıldır da ailece burada yaşıyoruz. Burada saat şu anda 6'ya 5 dakika var. 5:55. Tabii ki Karadeniz'i çok seviyorum. Her sene geliyorum. Ayrıca Karadeniz'de birazcık buraya benziyor. Burası daha doğrusu Karadeniz'e benziyor. Yeşilliğiyle, çevresiyle. Karadeniz'i özlüyorum tabii ki ama geliyorum devamlı. Orada deniz ufak efendim. <laughs> Evet, burada deniz okyanus olduğu için biraz fazla küçük. Okyanus şehri burası. Okyanusun ötesinde bir yerdeyiz. Her taraf deniz. Orada deniz uzak efendim demiş. Yok, deniz bize uzak değil. Bizim bulunduğumuz her yerde deniz. Abla, restoranta elemanlarınız yabancı mı? Değil. Türkler var. Mutfakta Türkleri çalıştırıyoruz. Garsonlardan da bir tane Türk çalışanımız var. Amerikalılar da var. Yani karışık. Ama mutfakta Türkler var. Bütün hepsi Türk. Aşçılarımız da, temizlikte çalışan arkadaşımız da Türk. Garsonlardan Amerikalılar var. Değişiyor yani. Karışık. Teşekkür ediyorum kral. Minecraft kralı.
Ya Türkler kadar çalışkan değil bazıları ama bazıları da çok çalışkan. Yani değişiyor. Bazıları tembel ama burada çalışma saatleri çok Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. Örneğin sabah restorana gelen bir kişi 8'de, saat 2'de saati bitiyor. 2'de gelen de 9'da saati bitiyor. Yani çok uzun saat çalışmıyorlar. 8 saat, bilemedin 10 saat en fazla. Yani çalışma saatleri az. Ama Türkler çok daha çalışkan her zaman için. Burada öyle sabahtan akşama kadar çalıştırmak yasak. Belirli saatleri verebiliyorsunuz. Schedule yani bir çalışma programı yapılıyor. 8'de açıp restoranı açanlar 2'de gidiyorlar. Eğer akşam çalışmak isterlerse 3 saatlik bir dinlenme saatleri oluyor. Sonra gidip eve tekrar geliyorlar. Ama Türkler uzun saat istiyor bizde çalışanlar mesela. Aşçılarımızdan bir tanesi saat 11'de geliyor her zaman. Değişik değişimli olarak çalışıyorlar. Biri 10, biri açıyor, biri 11'de geliyor. Öbürsü gün tam tersi oluyor. Açan geç geliyor, diğeri erken geliyor. O şekilde bir düzenimiz var. Ama Türkler her zaman her yerde daha çalışkanlar. Bunu övünerek de söyleyebilirim. Gurur duyuyorum yani. Ama Amerikalıların da çok çalışkanları var. <coughs> Affedersiniz. Nefesçim sen modtun ama sen mavi gözükmüyorsun. Hemen hallediyorum. Ben seni çıkartmamıştım. Sen neden mod olarak gözükmedin? Nerelerdesin Emine abla demiş. Canım benim çok teşekkür ederim. İş güç koşuşturma. Devam ediyorum. Nefesçim sen nasılsın canım, iyi misin? He, anladım. Tamam canım. Şimdi yaptım tekrar. Sen benim nefesimsin yani sensiz olmaz. Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Ablara ilk geldiğinde uyku düzeni bozuldu mu? Pek hissetmedik. Jet lag oluyorsun ama bir gün, bir gün, iki gün sonra alışıyorsun. Yani gelirken iki gündüz yaşandığı için ya da Türkiye'ye geldiğimiz zaman da iki gece yaşıyoruz. Yani iki gece bir gündüz birazcık baş ağrısı yapıyor ama bir gün iki günde atlatılıyor. Çok fazla etkilemiyor. Ara ara ben kapatıyorum canım Nefesciğim. Kızım yanımda da ondan konuşurken sesi kapatıyorum, sonra tekrar açıyorum. Tamam canım benim. O da senin gibi bir prenses. Çok teşekkür ediyorum. Merhaba abla, Atlanta'dan selam olsun demiş. Biz de çok selam gönderiyoruz. Teşekkür ediyorum. Nefesciğim, çok teşekkür ediyorum sana. Sen geldin bak şöyle sohbete güzel bir hava geldi. Prensesim geldi çünkü. Teşekkür ediyorum. Nefesciğim, Microsoft Kral'da yeni modlarımızdan bir tanesi. Azer Bülbül. Azer Bülbül'ü çok seviyordum. Selamun aleyküm babalar demiş. Ve aleyküm selam.
Amerika nasıl hanımefendi demiş. Teşekkür ediyorum. Bir sorun yok. İyi çok şükür. Amerika güzel yaşantı açısından. Çalışıyorsanız, ekmeğinizin parasını kazanıyorsanız her yer güzel. Yani çalışınca her yer iyi. Çalışmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Homeless ne be? Homeless ne demek? Vallahi Azer Bülbül ne demek istediniz? Homeless ne demek? Anlamadım ki. Nefesçim senin ayağın her zaman uğurlu. Ne demek homeless arkadaşlar, bilen var mı? Ne kelime, İngilizce mi, Almanca mı, Rumca mı? Ben çözemedim. Onu Azer Bülbül'e sormak lazım. Her yer aynı ablam, emek olmadan ekmek olmaz. Aynen. Ha, evsiz mi demek istiyorsunuz? Evsiz baba. Yanlış anlaşılmasın. He he he, tamam. Şimdi home deyince oradan düşünmem lazım da birleşik yazdığınız için. Seni seviyorum kızım. Evsiz baba. Evet, yanlış anlaşılmasın. Arkadaşımıza da yanlış bir şey söylemeyelim. Benim bulunduğum yerde evsiz yok. Ama dün Washington DC'ye gitmiştik arkadaşlar. Nefesçim. Bir iş için Türk konsolosluğuna gittik. Orada sokakta geçerken Washington'ın tam merkezinde iki tane çadır gördük. Böyle çarşıda bir boş bir alana kurulu iki tane çadır. Orada da evsizler varmış. Çok şaşırdım. Eşim dedi ki bak dedi, bir de diyorlar ki Türkiye'de çok evsiz var. Bak Washington'ın merkezinde iki tane çadır böyle caddenin üzerine kuruluydu. Kaldırımın kenarında hemen. Çok şaşırdım gerçekten ama ben Maryland'da yaşıyorum. Yani Maryland bölgesinde evsiz hiç görmedim. Bu bölgede burada genelde bütün eyaletlerde yapılıyor aynı şey. Evleri olmayanlara devlet ev veriyor, yardım ediyor. Devlet onlara önce bir ev veriyor. Geçinecekleri kadar da mutfak masraflarını karşılıyor, iş veriyor. Sonra iyi bir iş bulana kadar devlet onlara sahip çıkıyor. Yani bulunduğum yerde pek yok. Ama Washington'da dün iki tane çadır gördük ve çok şaşırdık.
Amin Nefesçim. Allah kimseyi evsiz parksız bırakmasın. Allah kimseyi gördüğünden geri de bırakmasın. Aynen öyle Nefesçim. O çadırlar Türkiye'de olsa ben üzülüyorum gerçekten. O çadırlarını bile çalar onlar orada. Başlarında çadırsız bırakırlar yani, açık söyleyeyim. Uyurken o gider, o üzerlerindeki çadırları söker alırlar yani maalesef. İnsan üzülerek söylüyorum gerçekten. Bir şeyde haberlerde izlemiştim. Evsiz Kayseri'de miydi? Yalan olmasın, hani hatırlamıyorum tam şehrini de. Turistler çadır kurmuşlar. Ayakkabılarını falan da tabii çadırın dışında da bırakabiliyorlar. Turistler çünkü alışık öyle şeylere. Sabah bir kalkmışlar, çadırın dışında olan her şeylerini almışlar. Ay mikra şey kral deme öyle. Keserler mi keserler vallahi. Allah korusun. Neyse, o tarz şeylerden konuşmayalım yine de kanalda. Evet evet maalesef. Turistler de sonra da diyorlar ki işte turistler tabii her şeyimiz alındı falan diyorlar. Üzülmediler de fazla ama bizimkiler de diyor ki ne olacak, zengin adamlar zaten, onların ayakkabısını alsak ne olur? Evet, Allah korusun. Kışın ortasında bile banklarda uyuyan evsiz insanlar çok var. Üzülüyorum onlara. Aynen öyle Nefesçim, ben de. Evet, çatıda 40 kişi oluyor, 50 kişi oluyor ama beğeni sayısı sadece 9 şu anda.
Deprem de var. Ay tramvam benim. Ha, tramvam, tramvam. Evet, maalesef Allah beterinden korusun, ara ara oluyor yine. Ruil Reyulis. Şu an burada saat gece 1. Orada saat kaç? Gerçek isminizi yazarsanız seviniriz. Ruil diyelim. Burada saat şu anda 6. Akşam 6. Ben like attım diyor. Çok teşekkür ediyorum. Abla bana Rujin diyeyim sana. Rujin. Olur. Seni mod yaptım ben. O K'nın yanına yazdığın lan kelimesini yazmanı çok hoş görmedim. Onu hemen silmen lazım. Yani o tarz kelimeleri lütfen yazmayalım. Benim gerçek adım Buğra demiş Microsoft Kral. Şey yazmayalım lütfen, o tarz kelimeleri kullanmayalım. Bir de sen modsun yani. Bir sen örnek olman lazım. Nefese sor bakalım o kelimeleri yazdırıyor muyuz? Hemen modlara geri alıyoruz. Seninkini almayacağım bilmediğin için ama bir daha lütfen olmasın. Teşekkür ediyorum. Ablacığım 2 dolar versene biz de ziyafet edelim. 2 dolarla ziyafet olmuyor. Tamam kral, özrün kabul edildi. Nefesçim, prensesim, çok teşekkür ediyorum sana. Burası Maryland arkadaşlar. Kaan.
Evet Kral, teşekkür ediyorum. Buğra. Nefesçim, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, şu anda yayınımı kapatmak zorundayım. Ama tekrar yayın açacağım yarın. Şu anda spor saati bitti. Ben kızımı eve götüreceğim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kral tekrar geldiğinde yine mod olarak geleceksin. Nefesçim, öpüyorum seni de. Kendine çok iyi bak. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Nefesçim, kendine iyi bak. Hoşça.